Richard erkek çocuk konusunda kararlıydı ve karısı sağlıklı bir kız bebek dünyaya getirdiğinde öfkeyle hastaneyi terk etti ancak bebeğin elinde bir şey görünce yıllardır sakladığı korkunç bir sırrı açıklamak zorunda kaldı. Richard doğumhaneden öfkeyle çıkmıştı. Hayat nasıl bu kadar acımasız olabilirdi? Molina ile bir erkek çocuk beklediklerinden o kadar emindi ki doktorlar bir kız çocuğu dünyaya geldiğini söylemişti. Hastaneden çıkmadan önce karısına bağırmıştı. Richard, hamilelik testinin Molina ile anne baba olacaklarını ortaya çıkardığı gün yoldaki virajlardan pervasızca geçerek gecenin karanlığına doğru hızla ilerledi. Başlangıçta içinde taşıdığı derin ve karanlık sırrın üstesinden gelebileceğini düşünmüştü. Ama şimdi tüm korku duyguları yeniden hayatına girmeye başlamıştı. Bir kız bebeği daha kaybetme düşüncesine katlanamazdı. Bir erkek çocuk istiyorum. Richard karısına benim ve babamın adını taşıyabileceğini söylemişti. Bir erkek çocuk için dua ettim ve dileğimin gerçekleşeceğini biliyorum. Molina kocasına gülümsemekle yetinmişti. Onun için bebeğinin cinsiyetinin ne olduğu önemli değildi. Sadece anne olmak istiyordu ve Richard'ın çok iyi bir baba olacağından emindi. Ertesi gün çift iyi haberi Richard'ın annesi ve kayınvalidesi Molina ile paylaştı. Hukuk annesine en yakın şeydi. Kendi annesi o da ergenlik çağındayken ölmüştü ve babasıyla da hiçbir zaman iyi bir ilişkisi olmamıştı. Sarah da akıl hocasını ve sırdaşını bulmuştu. Takip eden aylarda üçü de heyecanla dolup taşıyordu. Richard hemen bebek için odayı hazırlamaya başladı. Molina duvarların parlak sarıya boyanmasını istese de o kararından vazgeçti. Oğlunun yarış arabaları ve motosikletlerle süslenmiş geleneksel mavi bir odası olacaktı. Sara, oğlunun bir erkek çocuğa sahip olma takıntısından biraz endişeliydi ama Molina ultrasonda başka bir şey çıkarsa onun da yolda geleceğine dair güvence verdi. Çiftin iki hafta içinde taramaya gitmesi bekleniyordu ve Richard iş programını çoktan boşaltmıştı. Doktorun iyi haberleri vardı. Bebeğin sağlığı mükemmeldi ve her şey doğru hızda gelişiyordu. Ne yazık ki göbek bağı öyle bir pozisyondaydı ki bebeğin cinsiyeti açıklanamıyordu. Molina ruhunda ve kalbinde bir kız çocuğu beklediğini güçlü bir şekilde hissediyordu ama Richard onunla ve doktorla bebeğin erkek olacağına dair bir iddiaya girdi. Richard hamileliğe oldukça önem vermesine rağmen dört hafta sonra ultrasona girecekti. İşi onu çok meşgul ediyordu. Molina ve Sara bebek için hazırlanmak zorunda kaldıkları zamanın tadını çıkardılar. Sara eski kafalıydı ve oğlunun itirazlarına rağmen torunu için bazı bebek ceketleri ve patikleri ördü. Molina'nın çoktan uyuduğu bir akşam hem bir kız hem de bir erkek çocuk tarafından giyilebilecek güzel, parlak sarı bir yün seçti. Sara oğluyla ciddi bir konuşma yaptı ve ona hamile kaldığında bir kız bebek sahibi olmayı umduğunu, o zamanlar ultrasona erişimlerinin olmadığını söyledi. Doğduğu gün doktorlar ona güzel bir erkek çocuk verdiler. Birkaç saniye hayal kırıklığı yaşadı ama onu kucağına aldığı an onu hemen tüm kalbiyle sevdi. Molina ile evlendiği gün onu dünyadaki hiç kimseye değişmezdi. Umabileceği en mükemmel kıza sahip oldu. Bu yüzden Sara oğlunu bir erkek çocuğa bu kadar takıntılı olmaktan vazgeçmeye çağırdı. Richard söylediği her şeyi dinlemesine rağmen onu her iki cinsiyetinde bir lütuf olacağına ikna edemedi.
Acil iş yükümlülükleri gelinin süreci tek başına geçirmesini istemediği için bir sonraki ultrason gerçekleştiğinde Richard'ı yurt dışına götürdü. Doktor hem Molina'nın hem de kayınvalidesinin bir erkek çocuk beklediklerinden neredeyse emin olduğunu teyit ettiğinde Sara Molina'nın yanındaydı. Richard ertesi gün eve döndüğünde hayatının en güzel sürprizini yaşamak üzereydi. Takip eden günler ve haftalar beklendiği gibi mutluluk vericiydi. Richard uzun zamandır beklediği oğluna baba olmak üzere olduğunu bildiği için heyecanını kontrol edemiyordu. Molina'nın kasılmaları doğum tarihinden bir hafta önce başladığında heyecanlı ebeveynler hastaneye koştu. Molina doğuma girdi ve bir hafta içinde birkaç saat sonra mükemmel ve sağlıklı bir bebek dünyaya geldi. Ancak doktor arkasını dönüp Richard'a baktı, "Bana yüz dolar borçlusun." Haklıydım, ne de olsa tebrikler. Kız oldu. Doğumhanedeki hiç kimse yeni babanın neden hışımla odadan çıktığını anlamadı. Molina az önce olanlara hazırlıklı değildi. Richard'ın ne olursa olsun bebeği seveceğini düşünmüştü ama yanılmıştı. Şaşıran doktor annesini çağırdı, gelinini doğum odasına aldı. Sara odaya girdiğinde gelininin çok değerli küçük kızının başında hıçkıra hıçkıra ağladığını gördü. Sarah'ın canına tak etmişti. Oğlu mantıksız ve saçma davranıyordu. Koridora çıkıp cep telefonunu aradı ama hayatında ilk kez telesekretere düşmüştü. Oğlundan utanıyordu. Molina'ya torunu konusunda yardım edeceğine kefil oldu ve kızına koşulsuz destek ve sevgi sözü verdi. Molina, Sara ve küçük Christina iki gün sonra hastaneden ayrıldıklarında Richard'dan hala bir işaret ya da iletişim yoktu. İkisi de sevdikleri adamın aklının başına gelmesini umarak evlerine gittiler. Ama öncelik Molina'nın dinlenmesi ve anneliğe alışmasıydı. Sara gelinine, torununa yardım etmek için evin boş yatak odasına bile taşındı. İki gün sonra Richard beklenmedik bir şekilde eve geldi ama sadece bir bavul hazırlamak için Molina kızlarını bebek odasına yatırırken usulca ağladı. Aniden gözyaşları arasında kızının parmağında garip bir işaret gördü. Gözyaşlarını silerek küçük bebeğin elini tuttu. O anda gözlerine inanamadı. Richard bebek odasının kapısının önünden geçerken Molina fısıldadı. Richard kapıda duraksadı, sonra yatağa yürüdü ve kız bebeğin eline baktı. Gün ışığı kadar netti. Yüzük parmağındaki doğum izi kendisininkinin kopyası gibiydi. Richard Christina'yı tutuyordu ve gözyaşları yanaklarından aşağı süzülüyordu. "Çok üzgünüm bebeğim, iyi bir baba olacağıma söz veriyorum. Molina aşkım, beni affedebilecek misin?" Kocasına ve biricik kızına bakıp gülümsedi ve tek bir şartım var dedi. Odayı sarıya boyayabilir miyiz?